Merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlerle yepyeni bir Android oyunla karşınızdayım. Bugün yeni bir oyunu inceleyeceğiz, bakacağız yani arkadaşlar. Oyun Google Play'de ücretsiz, iOS'ta bilmiyorum. Oyunun adı arkadaşlar Best Game. Şöyle bakalım bir Play Store'a. Best, ah yanlış oldu. Best Game. En iyi oyun diye ararsanız çıkıyor zaten arkadaşlar. En iyi oyun diye çıkıyor şeyde ama tabi orada Best Game diye. Şu güzel bir, ben 5 yıldız vereyim. Oyun arkadaşlar 200 bölümden oluşuyor. İlk önce bir oyuna girelim tabii ki de. Şöyle aynen çekiyor. Oyun arkadaşlar şöyle işte gördüğünüz gibi tam tamına 200 bölümü var. Şöyle 200 bölüm. Sadece bölümler açık olduğu zaman hani geçtiğiniz bölüm bu şekil topla açık görünüyor. İşte bu da alt levelleri var. Birinci bölümden bir göstereyim arkadaşlar size. Ben 60. bölümdeyim. Çok zor arkadaşlar tabii oyun ilerleyen zamanlarda. Tabii her geçtikten sonra bazen reklam çıkıyor. Continue devam. Hani bunda hani şu yok. Elmas alayım devam edeyim yok benim bildiğime göre. Arkadaşlar 4 tane şey hakkınız var. Bak mesela böyle bir tane attınız. Hemen girebiliyor tabii şansı. Şöyle bir tane attınız. Şurada şöyle gördüğünüz gibi şurada 4. Şurada level yazıyordu arkadaşlar. Evet, 3 hakkımız kaldı. 2 hakkımız, 1 hakkımız kaldı. 0 hakkımız kaldığında zaten oyun hani baştan başlıyorsunuz bu bölümde. Şunu arkadaşlar şimdi ben normal kendi bölümüme geleceğim. Bir dakika arkadaşlar, şunu denemek istiyorum. Yok. Yani böyle para verip de şey yapamıyorsunuz. Kaldığınız yerden devam edemiyorsunuz yani. Direkt yani geçebilirsen geçersin hesabı. Ben 59'dayım. Yani geçilmesi çok zor bir bölümlerden bir tanesi. Gördüğünüz gibi 5 hakkım da bitti. Of, az kalsın geçiyordu oraya. Oo, ama hakkım bitti. Bir iki bölüm daha oynayayım arkadaşlar. Şöyle. Evet. Of, çıkıyordu ya.
Arkadaşlar bugünkü oyunumuzu da göstermiş oldum sizlere. Lütfen arkadaşlar beğendiyseniz beğenme tuşuna ve abone olmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla kalın.